19 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve beraberindeki 28 kişinin hukuksuz diploma iptalleriyle başlayan ve İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla devam eden süreç 2 haftayı geride bırakmışken kayyum rejiminin hukuksuzlukları hız kesmeden devam etmektedir. Gelmiş olduğumuz noktada 300'den fazla öğrenciyle beraber sendika temsilcileri, sanatçılar, işçi öncüleri ve anayasal haklarını kullanan halk kesimleri tutuklanmıştır. Açıktır ki meşruiyetinin demokratik seçimlere dayandığını iddia eden tek adam rejiminin hiçbir meşruiyet zemini kalmamıştır. Ve yine açıktır ki tüm bu baskı ve yıldırma politikaları tüm demokratik teamülleri terk etmiş olan rejimin koltuğu kaybetme korkusunun bir yansımasıdır. Bizler bugün burada Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri olarak başta ÖTK Başkanımız Yağmur Miraç Taylan olmak üzere tutuklanan sıra arkadaşlarımız Ömer Faruk Can, Mert Furkan Volkan, Tutku Kırcalı, Enes Karakaş, Hüseyin Arif Sarıyaşar ve diğer 3 sıra arkadaşımız ile Gizem Sert ve ev hapsine çarptırılan diğer 3 sıra arkadaşımızın yanında olduğumuzu haykırıyoruz. Demokratik haklarına sahip çıktığı için tutsak edilen arkadaşlarımızın uğradığı baskının hiçbir hukuki dayanağı yoktur. Arkadaşlarımız kayyum rejimine karşı verdikleri haklı ve meşru mücadeleden ötürü cezalandırılıyor. Demokratik hak ve özgürlükleri savunmak suç değildir. 19 Mart'tan bu yana kampüslerden sokaklara sesini yükselten sıra arkadaşlarımıza uygulanan orantısız polis şiddetinin kabul edilebilir bir yanı yok. Anayasal protesto hakkını kullanmak üzere eylemliliği sürdüren öğrencilere atılan gaz kapsülleri, sıkılan plastik mermiler ve biber gazları, saray rejiminin bizler üzerinde kurmaya çalıştığı tahakkümün en iğrenç biçimde gözler önüne serilmiş halidir.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
ODTÜ'ye selam, direnişe devam.
ODTÜ'ye selam, direnişe devam. ODTÜ'ye selam, direnişe devam.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Kampüslerden taşan öfkemizi sokaklara yayıyoruz ve hep birlikte önce Güney Kapı'ya, ardından Etiler'e doğru yürüyüp sonrasında forumumuzda buluşuyoruz.